Sıra sende 12 ile arkadaşlar hemen devam edelim. Sorumuza bakalım. İki doğal sayının toplamı 42, farkı 12 ise küçük sayı kaçtır? Arkadaşlar hemen ben soruyu çözeceğim. Bu sefer değişik bir yoldan çözeceğim. Aslında bazılarınız bunu biliyor. Kalemin kapağı yine düştü. Sürekli düşüyor bugünlerde. Hiç önemli değil. Arkadaşlar ben 42 ile şurada bize verdikleri 12'yi bir toplamak istiyorum. Ne buluyorum bu ikisini toplayınca? 54 buldum. Yani farkla ben toplamı topladım. Peki 54'ü ben 2'ye böldüğümde 27 buluyorum. Bu 27 nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Tabii ki bizim büyük sayımızdır arkadaşlar. Yani bunun böyle bir kuralı var, formülü var, ne derseniz deyin. İkisini topla 2'ye böl, 27 büyük olanı bulursun. Ya da bu da aynı mantık. 42'den çıkar 12'yi arkadaşlar. Ne buluyoruz? 30. 30'u da böl 2'ye sen ne buluyorsun? 15. Bu da bizim arkadaşlar 15'te küçük sayımız oluyor. Tamam. Bak bu da basit. Topla 2'ye böl, büyük sayıyı bul. Çıkar 2'ye böl, küçük sayıyı bul. Evet, güzel temiz sonuç veriyor. Ama ben şuna bakıyorum. Yani bunu bazen unutuyorsunuz. Sorularda geldi, topluyor muyduk, çıkarıyor muyduk? Toplayınca küçüğü mü buluyorduk, büyüğü mü buluyorduk? Ben bunu çok yapmak istemiyorum. Benim en sevdiğim yöntemi biliyorsunuz zaten. Çünkü yapması kolay. Ben hemen şıklardan gidiyorum. Çünkü hata yapmıyorum. Şimdi şıklardan gidip de hata yapmayacaksam neden denemeyeyim ki? Şimdi küçük sayı arkadaşlar 19 sa, tamam mı? Ben büyük sayıyı bulmak için fark 12 olduğu için 12 ile toplayıp ben bu sayıyı 12 ile toplayıp 31 bulmaz mıyım? Değil mi? 31 bulurum. Peki bu iki sayının toplamı 42 oluyor mu? Büyük sayı 31 ise küçük sayı 19 ise topla 50. Olmadı ki. Bu biraz büyük geldi. Demek ki doğru cevabım sol tarafta, yani 15. Yani şöyle yapalım. Küçük sayı 15 ise ben büyük sayıyı bulmak için bunu 12'yi toplarım. 27. Bu ikisinin toplamı 42'yi verdi mi? Çok da güzel verdi. Doğru cevap Adana'ymış. Bitti. Yani bu daha basit bence. İstediğini yapabilirsin tabii ki. İstersen denklem de yapabilirsin. Şimdi göstermeme gerek yok. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? İstediğin yöntemi kullanarak bir sonraki soruya geçiyoruz. Takipte kal.